Bu videoda da geçmişteki videolarımızda da teknik analizin ne kadar güzel çalıştığını hepiniz artık gördünüz, öğrendiniz. Eğer siz de teknik analizi öğrenmek istiyorsanız sıfırdan zirveye kadar hem yatırım hem teknik analiz eğitimimiz var. Daha önce Udemy'deydi fakat şu an YouTube'a yükledik. Udemy çok fazla vergi kestiği için, yani üçte ikisini kestiği için YouTube'a atmaya karar verdik. Şu an videoları yüklüyoruz. Siz eğer katılmak isterseniz katıl butonuna tıklarsanız bu şekilde karşınıza bilgiler çıkacak. Şuraya tıkladığınızda burada normal üye var, gümüş üye var ve en altta da teknik analiz eğitim seti üyeliği var. Tabi diğer üyeliklere de katılabilirsiniz. Onların da kendi içinde çok ayrı avantajları var ve olmaya da devam edecek. Sadece orada teknik analiz olmayacak. Diğer bütün ayrıcalıklardan yararlanacaksınız. Buraya katılmak isterseniz dediğim gibi aşağıda da görüyorsunuz zaten. Videolarımız mevcut. Daha da yüklemeye devam edeceğiz. Udemy sitesindeki eğitimden çok daha güzel olacak. Çok daha profesyonel olacak. Teknik analiz eğitim setini iki bin yirmide hazırlamıştık. Tabii gün geçtikçe tecrübelerimiz artıyor. Daha çok şey öğreniyoruz. YouTube kanalımızdaki eğitim de daha kaliteli bir eğitim olacak. Hem yatırım hem teknik analiz hem de birçok konuda hepsini size aktaracağım bütün bilgilerimi. Sizin de kazanmanız için elimden geleni yapacağım. Sadece bununla bitmeyecek ve kanalımızda birçok ayrıcalık olacak. Bunlardan da faydalanabileceksiniz eğer YouTube kanalımızın katıl butonundan eğitimimize katılabilirseniz. Onun için hepinizi ailemize, kanalımıza katılmaya davet ediyorum. Sadece teknik analiz öğretmeyeceğiz. Yatırım yapmayı, alsat yapmayı, İleride bütün konularda eğitim vereceğiz. Kaldıraçlı, vadeli sistemler, V I O P vesaire hepsini size anlatacağız. Ve en ince ayrıntısına kadar birçok strateji paylaşacağız sizinle. Kazanacağınıza emin olabilirsiniz diyelim. Hepinizi ailemize bekliyoruz.